Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle yasaklanmış çizgi filmlere tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım bu çizgi filmleri neden yasaklanmışlar, yasaklanma nedenleri neler, bunları birlikte inceleyeceğiz.
Birinci çizgi filmimiz Pokemon.
Pokemon'un otuz sekizinci bölümünde on iki H Z frekansında mavi ışık ve kırmızı flaşlar yansıttığından dolayı ve Orta Doğu ülkelerinde yasaklanmış. Çünkü bu ışıklar on iki H Z frekansındaki ışıklar
Çocukların gözlerini aldığından dolayı,
gözlerde bozultu vesaire gibisinden hastalıklara bu bölümünden dolayı yasaklamışlar arkadaşlar.
yol açtığından dolayı
Gerçekten de öyle mi bir bakalım.
All right, but I hope you know what you're doing.
Arkadaşlar bu mavi ışığa geçtikten sonra gerçekten de bir gözlerim değişik bir şey oldu. Sizin de oldu mu? Yorumlara yazın arkadaşlar, sizin de eğer böyle olduysa. Ha bu arada bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açın ve oradan tümünü işaretleyin arkadaşlar ki yeni video attığımda sizlere bildirim gelsin. Siz de yeni videolardan haberdar olun. Şimdi devam edelim. Oha, Pikachu aşağıda arkadaşlar. Oha, düşüyor. Düşme. Evet, tut tut onu. Pikachu'yu kurtardılar arkadaşlar. Üşümüş. Ee, anahtar arıyorlar herhalde. Herkes anahtar aramaya çıksın gibisinden bir şey dedi.
Yanlış da söylemiş olabilirim.
Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Bence çok tatlılar. Oha, hepsini topa koydu. Sadece Pikachu kaldı. Ya şu ana kadar hala gözümü alan bir şey olmadı. Ya ilk bir şu, şu sahnede, şu mavi ışığa geçtiklerinde gerçekten de bir gözümü aldı, almadı değil. Ama bu sizin izlediğiniz cihazlardan farklılık gösterir. Telefonda izleyen farklı görür. Bilgisayardan göz- izleyen farklı görür. Yani yasaklama nedenleri bence saçma değil. Ben olumlu buluyorum. Diğer çizgi filmimize geçelim. Mickey Mouse. Mickey Mouse'un The Haunted House bölümünde belirli iskelet, işte bu tehlikeli şeylerden bahsettiğinden dolayı, bundan dolayı da Mickey Mouse da yasaklanmış arkadaşlar. Yasaklanma nedeni gerçekten de haklı mı, haksız mı? Beraber bir izleyip görelim. Aa, yağmur yağıyor arkadaşlar. <laughs> Şemsiyesi kırıldı. Ayakları çamura da ba- Oha, ev harbiden korkunçmuş. Oha, evi gördünüz mü? Zar zor yürüyor. Arkadaşlar çok korkunç. Kapı kırıldı. Oha, kapı açıldı. Girme. Girme içeriye. Oha, ağacın dallarına bak. İçeri attı resmen. Kapı da kapandı ve kilitlendi. Yarasa geldi. Yarasalar. Aa, örümcek. Oha, ışıklar gitti. Arkadaşlar gerçekten de çok korkunç ya. Oha, gölgesine bakın. Oha. Kaç? Oha, bir sürü iskelet. Piyano çal diyor.
Zorla piyano çaldırıyorlar. Ha, ben muhabbeti anladım bu arada. Devamlı ne olacak? Tamam, ben muhabbeti çözdüm. Arkadaşlar bence şöyle, ilk başta hani bu iskeletlerindir, üç harfli şeylerin önce bir korku yarattığını ve hani bunlardan korkmamalarını, çocukların korkmamalarını aslında anlatmaya çalışmışlar bin dokuz yüz yirmi dokuzda ama yani çok korkutucu çünkü. E, yasaklanma nedenini de doğru buluyorum ama e, Mickey Mouse'un yapımcısı bence hani iyi yönden bir düşünceyle bu filmi yapmış. Yani çocukları korkutmak amacıyla değil de alışsınlar diye yaptığını düşünüyorum. Buna puan vermeyeceğim. Mickey Mouse sizce yasaklanması doğru mu değil mi? Onu yorumlara belirtin arkadaşlar. Bir sonraki çizgi filmimize geçelim. Bugs Bunny. Bunda da ne, yasaklanma nedeni Kanada'da bin dokuz yüz doksan sekizde bir dava açmışlar bu çizgi filme. Dizide cinsiyetçi, kadın düşmanı ifadelerinden dolayı dava edilmiş ve bu bölüm yasaklanmış arkadaşlar. Hemen bakalım neymiş, bir birlikte görelim. Ha, bu bölümler. İşte kadın Bugs Bunny, Akbaba onu izliyor. Sonra o arkasını dönüyor. <laughs> Havluyla vuruyor. Değil mi? Havluyla vuruyor. Evet arkadaşlar, gerçekten de yasaklanması gerekiyormuş. Ben buna katılıyorum. Aa, burada da Bugs Bunny'nin elbisesi yok. Ondan dolayı. Yasaklanmış elbisesinden dolayı. Evet, çok bayağı cinsiyetçi. Bunu hiç yorumlamaya gerek yok arkadaşlar. Bu bence çok olurunda. Burada ne oluyor? Ha, böyle şeylerden dolayı. Anladım. <laughs> Evet, bayağı cinsiyetçi. Onun için yasaklanmış. Ben bunu doğru buluyorum arkadaşlar, yasaklanma nedenini. Yani çok değişik içerikler var. İzlemenizi önermiyorum. Bir sonraki çizgi filmimize geçelim. Sünger Bob. Bir karakterin evine gidip iç çamaşırını çalıyorlar arkadaşlar. Ee, bundan dolayı da çocukların izlememesi gereken kategoriye girdiğinden dolayı sahne yasaklanmış. Bakalım neymiş, bir izleyelim. Tamam, uyandı. Bu ne biçim tip ya? <laughs> Yürüyüş sesine bakın. Ha, bunda da değişik ithamlarda bulunuyorlar. Arkadaşlar biraz geçiyorum, bu sö- yasaklanan kısma geliyorum. Aa, burada gizlice giriyorlar evine işte. Anneannesi galiba. Aa, ben şimdi anladım yasaklanma nedenini. Siz de anladıysanız like atın arkadaşlar. Hadi diğer çizgi filmimize geçelim. Peppa Pig.
Is playing too. Peppa is making a tea party.
Mummy and Daddy, George.
The spider likes
Asıl nedeni de örümceklerin zararsız olduğunu söylemeleri. Ee, örümcekler bazıları zararlı, bazıları zararsızdır. Küçük çocukların aklına kazınıp bütün örümceklere dokunabilirler bu çizgi filmi izleyip. Çok büyük tehlikelerle, çok büyük hastalıklarla karşılaşabildiklerinden dolayı Avusturya yasaklamış arka-, Avustralya yasaklamış arkadaşlar. Ee, burada da gördüğünüz gibi zaten, e, örümceğe çok samimi bir şekilde davranıyor. İşte, bul, işte bulduğu örümcekle oyun oynuyor.
In my bed, please.
Hello.
Take it away.
Be afraid, Peppa. Very, very small, but don't worry. Pig, isn't he, Mummy Pig?
<laughs> O da korkuyor. Kendi eşini çağırıyor galiba. Anne, annesini ça- anneni çağırayım diyor.
Little spider who can play.
Just skip.
Ah!
Spider.
Night, night. Oh, George. He doesn't want to. Are you hungry, Miss? Like some cake?
Of the spider.
Hmm, sonra örümcekle beraber tüm aile oyun oynuyor. Yani örümceklerin ee, zararsız olduğunu kanıtladıkları için arkadaşlar, ondan ötürü bu dizi yasaklanıyor arkadaşlar Avustralya'da. Evet, sen buraya kadar izlediysen sen adamsın. Kanalıma abone olup bu videoya like atıp yorumlara hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sence bu çizgi filmlerin yasaklanmasını doğru buluyor musun? Hangilerini doğru buluyorsun? Hangilerini yanlış buluyorsun? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Ve unutmayın, kanalıma abone olup tüm bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.